Ülke çocuklarına sahip çıktı. Bu ülkenin aslanları. İtalya on bir, Gürcistan on, İrlanda dört, Rusya beş, İspanya altı. Ben beş istedim, çocuklar altı attı. Türk milletine armağan olsun. Gazilerimize armağan olsun. Bu çocukları bize yetiştiren annelerin ellerinden öpüyorum. Her şey
Hocam neler hissediyorsunuz? Şampiyon olarak Türkiye'ye geldiniz. Güzel de bir karşılaşma, e, işte karşılama oldu.
Karşılama çok, her şey mükemmel, oyunumuz mükemmel, isteğimiz mükemmel, şampiyon olmamız mükemmel. İşte taraftar grubu bu, heyecan bu, coşku bu, azim bu, istek bu, hırs bu. Hani inanırsın ya, bir şeye inanırken ben giderken şampiyon olacak, şampiyon olarak gidiyoruz. O zaman kaptandım, şimdi teknik direktörüm, şampiyon olarak döneceğiz. Evet, şu anda çocuklar hep beni bekliyor. Çok mutluyuz, huzurluyuz. Türk milletine armağan olsun. on dokuz Eylül Gaziler Günü'nde burada yoktum. Gazi arkadaşlarım maça gelemedi Polonya'ya ama biz kupayı onlara getirdik. Türk milletine ve gazilerimize hediye olsun.
Müthiş bir karşılama. Ee, geceden beri milletimizin bize vermiş olduğu teveccühlerden, bize vermiş olduğu destekten çok mutluyuz. Gerçekten, gerçekten ee, harikalar. Hem millet olarak, hem devlet erkanı olarak, hem ülke olarak ee, topyekün olabildiğimiz bir gün oldu bence dün. seksen beş milyon tek yürek oldu bence dün. seksen beş milyon birlik oldu. Hepsinin duası var. İspanya gibi bir futbol ekolünü altı sıfır yeniyoruz. Nerede olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun ayağıyla futbol oynayan, yani İspanyollar olunca bir futbol ekolü, yani oynayan, arzulayan, isteyen, ya bir futbol ekolüne karşı altı tane finalde gol atıp şampiyon olduk. Bunun sebebi birincisi çalışmamız, ikincisi milletimizin dualarıdır. Allah onlardan bin kere razı olsun. Bizi hiçbir, hiçbir mecrada yalnız bırakmadılar. Yine yalnız bırakmayacaklar. Biz de bu kupayı milletimiz için getirdik. Milletimiz için savaştık. Yine savaşacağız. Dünya Kupası'nda getireceğiz.
Ya inanılmaz mutluyuz, inanılmaz keyifliyiz gerçekten. Biz onlarla bir gönül birlikteliği yaptık ve hani demiştik ki yenseniz de yenilseniz de demiştik ama fark atarak geldiler. Bu bizi inanılmaz mutlu etti. Tabii ki şampiyon olmak çok değerli ama onlar bir şeyi çok iyi yapıyorlar. Türk insanını, bakın altını çizerek söylüyorum. Türk insanına çok iyi örnek oluyorlar.
Ve bu örneğin sonucunda da inanılmaz o gözlerdeki mutluluğu görüyorsunuz, heyecanı görüyorsunuz. Tabii ki biz de Türkiye'nin Turkcell'i olarak bundan inanılmaz keyif alıyoruz. E, çünkü e, bu birlikteliğimiz e, onlarla beraber inşallah daha da artarak devam edecek.
Kesinlikle şimdi bir ödül de verdiniz siz. Onunla da fotoğraf çektirdi bütün takım. Yine destekleriniz devam edecektir. Hedefiniz ne şimdi takımımızla? Onu da sorayım size. Yeni projeleriniz olacak mı gelecekte?
Ya biz hedefimizde aslında genel bir bakışımız var. Biz diyoruz ki hep e, güzel işler mutlu yüzler. Türk insanı istedikten sonra başaramayacağı şey yok. Biz de bu ülkenin şirketi olarak, Türkiye'nin Turkcell olarak her zaman taşın altına elimizi sokmaya hazırız. Bu destekler tabii ki imkanlar doğrultusunda, bütçeler doğrultusunda arttıracağız, arttırmaya çalışacağız ve en önemlisi devamlılığını sağlayacağız. Şu an bütün diğer engelli spor branşlarına da destek veriyoruz. E, ve tek sponsor olarak destek, ana sponsor olarak destek veriyoruz. Bu çok değerli bir şey. Tabii ki diğer şirketlerimizin de e, inşallah daha da arttırırlar. Onları da bekliyoruz. E, çok önemli bir olay. E, çok önemli olayı birlikte yaşıyoruz. İşte bu gururu birlikte yaşıyoruz.
Uzun yıllardır bu sporun, bu camianın içindeyim. E, iki bin on yedi Avrupa Şampiyonası'ndan sonra bu sene de ikinci kez şampiyon olduk. Gerçekten çok güzel bir karşılama. Öncelikle birkaç konuya değineceğim. Biz şampiyon olmadan önce de medyayı, e, bizim yanımızda görmek istiyoruz. Şampiyon olduktan sonra değil sadece. E, Türk halkımız zaten her zaman yanımızda. Sadece bizi şampiyon olunca görmeyin. Farklı zamanlarda da görün. Sadece Dünya üç Aralık günlerinde olduğu gibi değil. Her zaman yanımızda olsunlar. Biz bir Avrupa şampiyonuyuz. Biz futbol oynayarak, spor yaparak, e, kupayı getirdik. E, biz birer sporcuyuz. Birer sporcu gözünde baksınlar. Biz şampiyonluk kupasını kazandığımız için bizi sevsinler. E, birer engelli birer vatandaş olduğumuz için değil. Zaten geneli de öyle sevdiğini tahmin ediyorum. E, büyük bir coşkuyla burada karşıladılar. E, Turkcell Müdürümüz İsmail Bey, e, bize büyük destekler veriyor. Bu anlamda gerçekten şampiyon olmadan önce bize destek vermesini istediğimiz birçok kurum vardı. Hiçbirinden yanıt alamadık. Şimdi büyük ihtimal hepsi teşekkür mesajları paylaşıyor. Biz tekrardan hepsine teşekkür ederiz ama biraz da bazı şeyleri öncesinde tahmin etsinler. Şampiyon olmadan önce biraz destek versinler istiyorum. Vallahi bizim hedefimiz her zaman yüksek. Ee, yüksek olmasının kaidesi şu. Ee, biz inançlı, azimli bir takımız. Azimli, inançlı ve isteyen bir takımın hedefi de her zaman yüksekler olmalı. Ee, önümüzde Türkiye'de Dünya Kupası var. Onu alacağız.
Ondan sonra da Allah büyük. Allah ne gösterirse. Yürü ya kulum dersin.
Çok mutluyuz. İki yıl kadar bir kamp yaptık. Pandemi de girdi araya. Ama biz antrenmanlarımıza devam ettik, kamplarımıza. Gerçekten çok çalıştık. Ve Türkiye'yi kupaya getirmek için gerçekten çok çalıştık. Ve buna inandık. Herkes birbirine güvendi. Herkes çok çalıştı. Oradaki rakiplerimiz de zorluydu, güçlüydü. Ama biz hepsinin üstünden geldik. Türkiye'yi kupaya getirdik. Çok mutluyuz ya.
Peki senin de duygularını alalım.
Çok mutluyuz, huzurluyuz. Söz verdik Avrupa Şampiyonası'nı kazanıp sırada dünyayı da kazanacağız inşallah.
Erhan Hocam gel gel.
Peki şimdi sırada sı- hemen soracağım hocam sana.
Kaleci antrenörümüz.
Ee, sırada Dünya Kupası var diyebilir miyim?
Evet.
Güveniyor musunuz?
Evet, inanıyoruz inşallah bundan sonraki hedefimiz Dünya Kupası. Onu da o da Türkiye'de olacak. İnşallah o kupayı da Türkiye'de kaldıracağız Allah'ın izniyle.
Siz neler söylersiniz?
Genç, enerjik, dinamik bir jenerasyon yakaladık. İnşallah bu jenerasyon uzun yıllar boyunca dünyada söz sahibi olacak ampute futbolda. Şimdi bu gelecek senenin provasıydı. Avrupa Şampiyonası'nı aldık. Bu sadece işin fragman kısmıydı. Asıl film seneye Dünya Şampiyonası'nı, Dünya Kupası'nı alınca gel- olacak inşallah.